Günaydın. Belçika'daki ilk günümüz bu sabah Gent'e geldik. Brüksel'den yaklaşık bir saatlik bir yolculukla. Şu anda Korenmarkt'tayız. Şehrin ana meydanındayız. Korenmarkt zamanlar burası tahıl ticaretinin merkezi olduğu için tahıl marketi anlamına geliyormuş. Şimdi bütün bu bölgeyi keşfedeceğiz. Gravensteen Kalesi 12. yüzyıldan bugüne gelmiş bir ortaçağ kalesi. Gent zaten tam bir ortaçağ şehri olduğu için böyle bir kaleyle karşılaşmak burada çok normal. İçerisinde zırh, giyotin ve buna benzer <laughs> işkence aletleri sergileniyormuş. O bakımdan biraz ürkütücü ama olsun. Kalenin kendisi çok güzel. Gent, Belçika'nın Flaman bölgesinde yer alıyor. Resmi dil Flamanca burada. Yani resmi değilse de en çok konuşulan dil Flamanca. Gerçi ben Fransızca konuştum bir kadınla. Gayet güzel de cevap verdi ama genel olarak Flamanca konuşuyorlar. Tüm binalar orta çağ. İnanılmaz bir mimari var burada. Böyle enteresan bir sokak bulduk. Grafiti sokağıymış. Enteresan grafitiler var. Rengarenk bir sokak. İnanılmaz güzel fotoğraf. Bir ortaçağ katedraliyle karşı karşıyayız. 24 metre yüksekliğinde bir çan kulesi var buranın. Burada böyle kanolarla tur yapabiliyorsunuz ama biz sanırım yapmayacağız. Hem pahalı hem de vaktimiz yok.
İşte katedral, kilise. Bak şurada bir tane var. Bir. Bu var. Şu var. Üç. Saint Michel katedrali var. Dört. Bir de geldiklerinde bize diyorlar. Her yer cami cami. Ha burada da var işte bir sürü. Arkadaş yani.
Ben hayal ettiğim yer böyle bizim Türkiye'deki Mahmut Paşa gibi.
Bizden daha çok vakit harcadık ama olsun. Brüj'e gidiyoruz şu anda. Brüj'de Markt Meydanı'ndayız. Markt Meydanı'ndaki en önemli yapılardan bir tanesinin önündeyiz. Belfry Kulesi. Tam 83 metre uzunluğunda ve 47 tane çan varmış üzerinde. Bir zamanlar yangın gözetleme kulesi olarak burayı kullanmışlar. Devlet arşivi olarak da kullanılmış bir dönem. Etraftaki binalara gelince etraftaki bütün binalar lonca binaları. Burası bir zamanlar çok önemli bir ticaret merkeziymiş. Eski çağlarda. Zaten burası 13. yüzyıldan kalma bir orta çağ şehri. Ticaret Şehri olduğu için de gayet gördüğünüz üzere lonca binaları da kalabalıkmış. Burası Flaman bölgesi, yani Belçika'daki Flaman bölgesinin de başkenti aynı zamanda. O yüzden sokaklarda Fransızca tabela yok. Bütün tabelalar Flamanca. Herkes de Flamanca konuşuyor. Şunu da ekleyelim, burası 13. yüzyılda menkul kıymetler borsacılığının da başladığı yermiş. Aynı zamanda feminizm hareketinin de başkenti burası. St. John's Hastanesi, Orta Çağ koşullarında fakirler ve evsizler için hizmet veren bir hastaneymiş. Sağlık hizmeti veren bir yermiş. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Avrupa'nın en fotojenik yerinde olduğumuz için dolayısıyla fotoğraf trafiği yaşıyoruz. Nefis caddeler, çok güzel sokaklar. İnanılmaz lezzetli çikolatalar. Brüj'ün feminizm hareketinin başlangıç noktası doğduğu yer olduğundan bahsetmiştim. Begijnhof'ta yaşayan kadınlar, kocaları savaşta ölmüş kadınlar ve yeniden evlenmeyi reddediyorlar. Bu kadınlar burada birlik ve beraberlik içinde yaşayarak, birbirlerine yardım ederek yaşamlarını sürdürmüşler. Şu an burada kimse yaşamıyor. Fakat bir süre önce yaşıyormuş. Yani çok yakın bir geçmişe kadar burada bu kadınlar hala varlıklarını sürdürüyorlarmış. O yüzden Avrupa'da feminizmin çıkış noktası olan yer burası kabul ediliyor. Yorulduk. Çok yürüdük. Zaten dönüp dolaşıp sürekli aynı yerlere <laughs> çıkıyoruz. Bayağı da üşüdük. Yaklaşık 2 saattir yürüyoruz. O yüzden şimdi Chez Albert diye bir yer var. En meşhur yer orasıymış. Hani okuduğum kadarıyla bütün yorumlar mükemmel. Oraya doğru gidiyoruz. Waffle yiyeceğiz. Ya seni yerim, o köpeğin ne işi var orada? <laughs> Bir sokak ki burası. Gerçekten çok sevimli. Bütün dükkanlar birbirinden tatlı. Ve bira müzesi var burada. Biz gezemeyeceğiz ama gezmek isteyenlere tavsiye ederim içeriği. Binası da çok güzel fakat girişi 10 euro. Brüj Avrupa'da bisikletle gezmek için en güzel yer. Bazı kiralar da bu şekilde fiyatları. Belçika'daki son günümüz, günaydın. Bugün Brüksel'deyiz. Brüksel'in merkezindeyiz. Bu etraftaki binaların hepsi şu anda müze ve çikolata dükkanı olarak kullanılıyormuş. Bu en büyük olan bina da belediye binası.
Adalet Sarayı, Brüksel Adalet Sarayı. Fakat Couchsurfing arkadaşımızın söylediğine göre burası sürekli olarak restorasyondaymış. Şimdi bu ülkenin bir kralı var. Bir sarayda yaşıyor fakat adamdan daha zengin insanlar varmış. Yani kraldan daha zengin insanların olduğu bir ülkedeyiz şu anda.
Kralın kralı.
Kralların kralı ya, olamaz böyle bir şey. Bizim İstanbul surlarımız gibi burada da Orta Çağ'dan kalma surlar varmış. Şehri koruyan ve çevreleyen ama gerek duymadıkları için <laughs> yıkmışlar ve sadece bu parça kalmış geriye. Şimdi burada iki tane heykel var. Çok enteresan bir şey öğrendim bununla ilgili. Bu Elizabeth. Karşıdaki de Albert. Elizabeth Albert'in karısı. Albert bu ülkenin ikinci kralı. Elizabeth onun karısı ama ona kraliçe demiyorlar. Bir Tintin var burada. Tintin grafitisi ve bunu her yerde görebiliyorsunuz Brüksel'de. Çünkü Tintin ve Şirinler Belçika'dan çıkma. Bu arkadaşı giydiriyorlarmış ya. İşeyen çocuğu giydiriyorlar. Normalde işte özel günlere göre kıyafetler giydiriyorlarmış buna. Yani bunu buraya koymuşlar, ondan sonra gelen geçen fotoğraf çektirmeye başlamış. Çok popüler olmuş. Belçika'daki son durağımız Atomium. Hala tam olarak ne için inşa edildiğini anlayabilmiş değilim. Bu civarda bir expo gibi bir şey varmış. Galiba onun için yapmışlar. Ve dünyanın her yerinden ülkeler birkaç bir şey inşa etmişler ama onları yıkmışlar sonra. Ben öyle anladım. Şu anda içinde restoran falan varmış.
Çok uzaklaşma abi. Şuralardan falan.
Tepesinde bir teleskop olduğunu ve o teleskoptan Eyfel Kulesi'nin bile göründüğünü okudum. Ama ne kadar doğru tabii bilmiyorum. Artık dönüş vakti eve. Uçağımız da yeni geldi. Buraya illaki bir daha geleceğimiz için Brüksel'i fazla kasmadık. Sadece 2 saat gezebildik. Atomium'u gördük. İşte bu Manneken Pis denen <laughs> çocuğu gördük. Tam bir hayal kırıklığıydı ama olsun. Çikolata alışverişimizi yaptık. Şimdi artık evimize doğru dönüyoruz. Genel olarak bayağı uygun fiyata geldi. Sadece yediğimiz bir trafik cezası oldu. Arabayı da sağ selamet teslim ettik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Depozitomuzu da birkaç gün içerisinde bize geri verecekler. Belçika'da eğer araç kiralayacaksanız mutlaka full kaskolu bir şekilde kiralayın. Hem kafanız rahat olsun hem de depozitodan muaf oluyorsunuz. Sadece bir yakıt depozitosu alıyorlar. 100 euro kadar. Onun dışında hiç başka bir şey ödemiyorsunuz. Genel hatlarıyla çok rahat, her şey tıkırında geçti ve çok eğlenceli bir seyahat oldu. Hikayeleri beğendiyseniz devamı gelecek. Görüşmek üzere şimdilik.